Sözcü Gazetesi yazarı İsmail Saymaz, AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi üçte Ay'a gideceğiz açıklamasının ardından Ay'a gidecek ilk Türk için favori adayını açıkladı. Kısmetse bir Türk'ü Ay'a göndereceğiz diyen İsmail Saymaz favori adayı olarak Serkan Anılır'ı açıkladı. İsmail Saymaz'ın Dünyada Para, Ahirette İman, Uzayda Liman başlıklı köşe yazısı şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ay'a gidiyoruz dediği günden bu yana uzaya çıkacak ilk Türk astronotun kim olacağı sorusu merak uyandırıyor. Memleketimizde bu ünvana en çok yaklaşabilen isimler şöyle: Turist Ömer ve Uzaylı Zekiye, Türkücü Mustafa Topaloğlu, Japon Serkan Anılır ve İTÜ'lü Halil Kayıkçı. Türkiye iki binli yıllarda Anılır'ı Tokyo Üniversitesi'nde görev yapan ilk Türk astronot diye tanıdı. Japonya'daki süper beynimiz diye övülen Anılır, Ata adını verdiği ilk uzay asansörünün tasarımcısıydı. İki ülkede de yere göğe sığdırılamayan hem Japonları hem bizi çarptı. Meğer Japonya Ulusal Geliştirme Ajansı'nda yayınlanan dört makalesi ve Tokyo Üniversitesi'ndeki tezi çalıntıydı. Türkiye'nin kendisini NASA'ya gönderdiğine ilişkin belge ve astronot giysisiyle çekilen fotoğrafı sahteydi. Tufaya gelen Japonlar şaşkındı. Tokyo Üniversitesi Rektörü, "Şoktayız, bu inanılmaz bir durum, yüz otuz yıllık tarihimizde hiçbir doktora tezini iptal etmedik" dedi. Skandal unutulurken Türkiye İTÜ'lü Halil'i tanıdı. İTÜ Uzay Mühendisliği bölümünde okuyan Kayıkçı, derslerden arta kalan vaktinde babasının cansız makyaj mağazasında vakit geçiriyorken ülkenin en şöhretli astronotu haline geldi. Nasıl mı? Axe adlı deodorant firması iki bin on üç yılında hazırladığı reklam kampanyasında internet üzerinden başvuranlar arasından seçilecek üç Türk'ün de olduğu yüz yedi talihliyi A B D'deki Axe Apollo Uzay Akademisi'nde dört gün eğiteceğini, yirmi üç finalisti uzaya götüreceğini duyurdu. Kayıkçı başvurdu ve kabul edildi. Bu İTÜ tarafından en genç Türk astronot İTÜ'den diye ilan edildi. Üniversitenin internet sitesinde çıkan haberde Kayıkçı'nın çocukluğundan bu yana kurduğu uzaya gitme hayali iki bin on beşte gerçekleşecek. Kayıkçı uzay yolculuğunu tamamladığında en genç Türk astronot unvanı alacak denildi. O andan sonra Kayıkçı astronot üniformasını andıran turuncu giysisini üzerinden çıkarmadı. Bu gerçek mi diye sorulduğunda yirmi dört yirmi beş milyon dolarlık kıyafetlerini çizilmesin diye evde bıraktığını söyledi. Bütün T V'ler kameramanlarını Kayıkçı'ya doğrulttu. İlk söyleşisini iki bin on dört yılında verdi. Seneye astronot oluyorum diye konuştu. Olamadı. Allah'tan ümit kesilmezdi. Bir yıl sonra tahmini olarak iki bin on beş yılının sonu iki bin on altının başı gibi uzay yolculuğuna katılacağım dedi. Katılamadı. Bu kez de iki bin on altı yılı içerisinde galaksiye çıkacağını açıkladı. Daha aracın kontrolleri devam ediyor diye ekledi. Kontroller asla bitmeyecekti.
Kayıkçı son tarih olarak iki bin on yediyi verdi. Ünlü teknoloji firmalarının reklam kampanyalarında oynadı. Konferanslarda konuştu. NASA'daki Türk uzman diye tanıtıldı. Kayıkçı'ya sorarsanız NASA'nın bahçesinde eğitim almıştı. Aslı şuydu, Kayıkçı NASA'da değil, A B D'deki A X uzay kampında üç altı Aralık iki bin on beşte dört gün kalmıştı. yirmi üç finalistle birlikte yörünge altı uçuşta yer alma hakkı kazanmıştı. Astronot değil, uzay gezgini adayıydı. Ancak uçuşu gerçekleştirecek şirket iki bin on altıda battığı için seyahat iptal edildi. Buna rağmen Kayıkçı kendi kampanyasını kesintisiz sürdürdü. Aks'a başvurdum, uzay bileti bekliyorum, ha bugün ha yarın dedi. Kayıkçı iki bin on yedi yılı itibariyle izini kaybettirdi. Uzaya gidemese de bir uçak şirketinde çalışıyor. Hayal kırıklıklarından ötürü küllenmiş olan uzay seyahat hasretimiz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjdesiyle bir kez daha harlandı. Tesadüf bu ya. Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak bugünleri görmüş gibi üç yıl önceki konuşmasında bir seçmenin Cumhurbaşkanımız şuradan Ay'a dört şeritli yol yapacağım dese vallahi inanırız dediğini söylemişti. üç yıl sonra Erdoğan Ay'a gidiyoruz dedi. Aralıktan beri Türkiye'ye geleceği ifade edilen kırk milyon aşıdan ancak dörtte birini görmüşüz. Ne gam. iki bin yirmi üçte ilk yerli ve özgün roketimizi fırlatacağız. Türkiye'yi uçulmayan havalimanları ve geçilmeyen köprülerle donatmışız. Bir avuç yandaş müteahhitin cebine hazineden oluk oluk para akıyormuş, kimin umrunda? Galakside liman işleteceğiz, liman. Halkın yarısı asgari ücretle geçiniyor ve Avrupa'da en düşük asgari ücreti veriyoruz. Simit iki buçuk lira olmuş. Peyniri gramla, zeytini taneyle, sütü neredeyse damlayla alıyoruz. Boş laf. Uzayda ekosistem kuracağız. Bir elimiz Satürn'de, bir elimiz Uranüs'te olacak. Tarım bitmiş. Büyükbaşı Uruguay'dan, küçükbaşı Estonya'dan, eti Sırbistan'dan, gübreyi İsrail'den, samanı Bulgaristan'dan alıyoruz. Traktörlere haciz geliyor. Kederlenmeyin. Uzayda teknoloji geliştirme bölgesi açacağız. Belki ayda tarla bile ekeriz. İşsizlik on milyona yaklaştı. Her dört gençten biri işsiz. Olsun. Uzay sanayisine yatırım yapacağız. Kısmetse bir Türk'ü Ay'a göndereceğiz. Benim favorim Serkan Anılır. Dolandırıcılıkta da olsa Japonları geride bıraktı. Yahut Halil Kayıkçı Ay'a gitsin. En azından yirmi üç yirmi beş milyon dolarlık astronot kostümü bugünü bekliyor.